Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya. Bugün sizlerle birlikte Gift World hediye kodlarında nasıl hızlı coins kasılır onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle iki uygulama indireceğiz. bir. Gift World'u indirin. Açıklamada linki var. İndirdiniz, bekleyin. Sonra Play Games yazın. Yazdınız. Bunu da indirin. Sonra Gift World'a giriş yapın. Giriş yapın. Gift World'a giriş yaptınız. Hangi e-postayla giriş yaptıysanız o e-postayla da Play Games'e giriş yapın. Tamamdır. Sonra görevlere basın. Hangi görev size göre kolaysa, hangisini yapabilecekseniz o görevi seçin. Ben mesela kafamızdan atalım. Çok yaptım ben arkadaşlar, böyle kuzenimle falan bayağı bir yapıyorduk. Şimdi bu e, beş yüz elli coins coin yazan yere basın. Sonra protokol, ya bu ne İngilizcedir. Hemen ona basın. Bastınız, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bizi Play buraya attı. Buradan Play Store uygulamasından aç deyin veya siz de e, yalnızca bir defa her zaman Play Store uygulamasından direkt Play Store'ya da atabilir. Yükle deyin. Yüklediniz. Ama giriş yaptığınızda Play Games'e bağlayın. Hangi aynı e-postayla girdiniz ya, Gift World ve Play Games'e ikisi aynı e-posta olmalı. İkisiyle aynı e-posta olduktan sonra tamamdır. Ee, şeyde oyuna Play Games'i oyuna bağlayın, tamam mı? Bağladınız ve oynayın. Sizden istediği görevi yapın. yirmi dört saat içerisinde puan size gelecektir ve geliyor. Mağazaya tıklayacaksınız. Şöyle geleceksiniz. Full istediğiniz her şey var arkadaşlar. İstediğiniz her şey var. İstediğinizi alacaksınız. Puanınızı kastıktan sonra ve puan ve işte bu kadar basit yani. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Geçen videoda herkes dedi anlamadım, puanımı vermedi. Demek ki bunu yapmamışsınız. Aynı e-postayla e, Gift World'da bir de Play Games'e bağlamamışsınız. Bir de oyunu şey oyunu bir de Play Games'e bağlamamışsınız. Bağlamamanız bağlamanız gerekiyor. Ee, bu kadar. Bir de arkadaşlarını davet et var. Açıklama kısmına e, linkini koyacağım arkadaşlar. E, o linkten in, indirirseniz e, çok mutlu olurum. Bir de elli puan veriyor. Puan toplayacağım sizler için. Puan toplayacağım. O puanlarla da size e, yirmi beş T L play kod play kod e, dağıtacağım arkadaşlar. Yani elli T L play kod dağıtacağım. Bunu dağıtacağım arkadaşlar. Ee, neyse kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ee, bay bay. Ee, bir sıkıntı çıkarsa yorumlarda, yorumlar açık yazabilirsiniz. Cevaplar vereceğim arkadaşlar. Ee, neyse kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.